Osmangazi Belediyesi'nin iştiraklerinden Gazi Tarım A Ş, tarım ilacı kullanmadan yüz otuz çeşit yerel ve yerelleşmiş tohumla on dönüm alanda sebze ve baklagil yetiştiriyor. Yetiştirilen organik ürünlerden Osmangazi Belediyesi Kent Lokantası'nda yemek yapıldı ve vatandaşların beğenisine sunuldu.
Patlıcan hani e, organik şekilde, hani organik olarak üretilmiş ama tadı cidden de hani diğer pazardan aldığımız patlıcanlar arasında oranda çok büyük bir fark var. Hem tatlı hem lezzetli geliyor. Normalde ben musakkayı sevmeyen bir insan hani şu an kalkıp ikinci, üçüncü tabağı yiyecek kadar derecede sevdirdi.
Bu patlıcanı gerçekten de organik olduğu için tadı bir bambaşka. Artık doğasından mı, havasından mı, suyundan mı, toprağından mı? Onu Cenab-ı Allah biliyor. Güzel bir tadı var.
Beğendiniz yani.
Beğendim.
Hamitler'deki seralarda başlayan proje, Hamidiye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde devam etti. Mayıs ayında ekilen domates, biber, mısır, fasulye, kavun, karpuz ve kabak fidelerinden ilk hasat yapıldı. Organik patlıcan ve biberlerden kent lokantasında patlıcan musakka hazırlandı ve vatandaşlara sunuldu.
Buradaki amacımız tabii ki tohum elde etmek. Hatta bu tohumları önümüzdeki Mart ayında, iki bin yirmi altı Mart ayında halkımızla buluşturmayı planlıyoruz Gazi Tarım olarak. Yani ücretsiz bir tohum takas şenliği diyebilirim.
Topraktan tabağa şeklinde bir projeyle oradan temin ettiğimiz ürünleri e, mutfağımızda gıda hijyen ve e, kurallarına uygun bir şekilde, sağlıklı bir şekilde halkımıza bu organik ürünleri e, ulaştırmak için bu çalışmayı yapıyoruz. Umarım herkes lezzetiyle, tadıyla memnun kalır.